Azerbaycan'ın bağımsızlığının yüz altıncı yılı Ankara'da TADİV'in, İstanbul'da ise Azerbaycan İstanbul Başkonsolosluğu'nun düzenlediği törenlerle kutlandı. Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçisi Memov da e, törende yaptığı konuşmada bu yüzyıl Türklerin yüzyılıdır dedi. Azerbaycan'ın İstanbul Başkonsolosu Mustafa Yeva da Azerbaycan'ı ilk tanıyan devletin Türkiye olduğunu hatırlattı.
Dinimiz bir, dilimiz bir, Azerbaycan Türkiye. Bin illerden geçip geldik.
Bu yüzyıl Türklerin yüzyılıdır.
Dost ve kardeş ülke Azerbaycan'ın bağımsızlığının yüz altıncı yıl dönümü Ankara ve İstanbul'da törenlerle kutlandı. Etkinliklerde Azerbaycan'la Türkiye arasındaki kardeşlik ilişkilerine vurgu yapıldı.
Bugün Bağımsızlık Günü'nü toprak bütünlüğümüzü tamamen yeniden sağlamış bir ülke olarak kutluyoruz. Kahraman şehitlerimizin kanlarıyla Azerbaycan'ın her karış toprağında bayrağımız dalgalanmaktadır.
Ankara'daki etkinliğin sahibi Türkiye-Azerbaycan Dostluk İşbirliği ve Dayanışma Vakfı'ydı. Programda konuşan Azerbaycan'ın Türkiye Büyükelçisi Reşat Mehmedov, bu yüzyıl Türklerin yüzyılıdır dedi.
Çok güzel bir bayramdır. Çok muhteşem bir gündür bütün Türk milletinin tarihinde. Çünkü yüz altı yıl bundan önce dünyada ilk defa Müslüman doğusunda bir demokratik Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti adı altında bir devlet ortaya çıktı. Bu yüzyıl Türklerin yüzyılıdır.
İstanbul'daki törenin ev sahibi ise Azerbaycan'ın İstanbul Başkonsolosluğu'ydu. Başkonsolos Nermina Mustafayeva, Azerbaycan'ı tanıyan ilk devletin Türkiye Cumhuriyeti olduğunu hatırlattı.
Ülkelerimiz asırlara dayanan ve artık destana dönüşmüş kardeşliğe dayalı ilişkilerle birbirine bağlıdır. Ve zaman geçtikçe bizler hem halklar hem liderlerimiz bu ilişkileri güçlendirerek yeni bir seviyeye, müttefikliğe taşımıştır. Cumhurbaşkanımızın sözleriyle ailemiz Türk dünyasıdır.
Yoğun bir katılımla gerçekleşen resepsiyona İstanbul Valisi Davut Gül de katıldı. Gül, Haydar Aliyev'in tek millet iki devlet sözünün iki ülke ilişkilerinin özeti olduğunu söyledi.
Türkiye Cumhuriyeti ile Azerbaycan Cumhuriyeti'nin kaderi bir, kederi bir. Geçmişten gelen bu birliktelik inşallah sonsuza kadar da devam edecektir.
İstanbul'daki resepsiyonda Azerbaycan'a özgü halk oyunları da sahnelendi. Görkemli törende Azerbaycanlı ses sanatçısı İrada İbrahimova da konser verdi.